Mikrokredi dar gelirli ev hanımlarının ya da girişimci kadınların kendi kendilerine gelir getirici faaliyetlere yaratmasına imkan sağlayan teminat ve kefalet gerektirmeden verilen ufak bir sermayedir. Mikrokrediden asıl faydalanması gereken kesim dar gelirli ev hanımları, yani hiçbir sosyal geliri olmayan kadınlar, ama bütün kadınlarımız da mikrokrediden faydalanabilir. Esnaf olanlar da, hiçbir sosyal gelirisi olmayan da. Bir iş yapma fikri olan bütün kadınlara açığız. Ee, ilk etapta e, başlangıç olarak verdiğimiz kredi limiti bin beş yüz T L'dir. Bu her sene kendi yaptığı işe göre ya da grup arkadaşlarıyla olan düzenine, disiplinine göre belirli bir miktar artmaktadır. Verdiğimiz en son limit on beş bin T L'dir esnaflar için, girişimci kadınlar için, vergi levhası olanlar için kısacası. Ev hanımıysa en üst limitimiz yedi bin liraya kadardır. Ee, mikrokrediyle ilk başlayıp, dikiş nakışla başlayıp şimdi terzi dükkan olan birçok üyemiz var. Ee, iki tane keçi alıp şimdi bir çiftliği olan mikro girişimcilerimiz var. Demirci ustası olan mikro girişimcilerimiz var. Yani, e, bin beş yüz T L ile ne yapılabilir ki'nin sorusunun cevabı mikrokredidir kısacası. Almak isteyen kişi, e, kendi mahallesinde veya yakın mahallesinde en az beş arkadaşını bularak e, üç günlük bir eğitim sürecine tabi tutulur. üç günün sonunda kredi dağıtımları yapılır. Yani daha açık anlatayım size. E, biz krediyi beş kadının birbirine olan güvenine dayanarak veriyoruz. Yani hiçbir senet, e, ipotek, memur kefili, S G K hizmet dökümü hiçbir şarta bakmadan tamamen kadınların birbirine olan güveni ve iş yapmalarına dayanarak kredilerini veriyoruz. Kredi şart verme şartımız bunlar. Başka hiçbir şartımız yoktur. Ee, ilk etapta üç günlük bir eğitim sürecine tabi tuturlar. İlk gün gideriz. İlk gün genelde sohbet havasında geçer. Mikro kredi nedir? Nasıl alınır? Geri ödemesi nasıl yapılır? Başka hizmetlerimiz nelerdir? Vesaire gibi şeyler alınır. Ee, gerekli olan evrakları imzalatılıp üç günün sonunda Ziraat Bankası aracılığıyla dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Haftalık olarak örneğin bin beş yüz T L'yi otuz üç haftada haftalık elli T L şeklinde geri öderler. Yani her hafta o kadınlar bir merkez toplantı yeri belirliyoruz. Orada belli bir saatte toplanıyorlar. Biz gidip paralarını alıp, taksitlerini alıp, varsa bir istekleri onu alıyoruz. Bizim bir duyurumuz varsa onları yapıyoruz. Onun dışında ufak bir işimiz var.